Herkese selam. Bugün hepimizin merak ettiği bir konuya dalıyoruz. TikTok'ta bir anda parlamayı vaat eden o meşhur beğeni hileleri. Peki bu işin aslı astarı ne? Gelin bu hizmetleri sunan bir sağlayıcının anlattıkları üzerinden konuyu bir masaya yatıralım. Şöyle bir başlayalım. Belki de her içerik üreticisinin kendine sorduğu o can alıcı soru, milyonlarca video var, hepsi akıp gidiyor. Peki benim videom bu kalabalıkta nasıl fark edilecek? Konuyu daha iyi anlamak için beş başlıkta ilerleyeceğiz. Önce görünürlük sorunu neymiş ona bakacağız. Sonra bu popülerliğe giden kısa yol dedikleri ne onu inceleyeceğiz. Bu servisler nasıl çalışıyor, algoritmayı nasıl kandırmaya çalışıyorlar ve tabii ki en önemlisi nelere dikkat etmek lazım, hepsini konuşacağız. Evet, ilk bölüm her TikToker'in er ya da geç karşılaştığı o büyük engel, görünürlük sorunu. Yani İşin gerçeği şu, TikTok inanılmaz kalabalık bir okyanus gibi, her saniye binlerce video yükleniyor. E bu kadar içeriğin arasında kaybolup gitmemek gerçekten de çok zor. Üstelik artık olay sadece eğlence de değil, değil mi? TikTok bir kişisel markaya, hatta ciddi bir gelir kapısına dönüştü. Hal böyle olunca da o videonun görünür olması eskisinden çok daha önemli hale geldi. İşte tam da bu noktada bu zorlukla başa çıkamayan bazıları bir çözüm olarak sunulan şeye, yani şu meşhur beğeni hilesine başvuruyor.
Peki nedir bu beğeni hilesi denen şey? Aslında mantığı çok basit. Bir videonun beğeni sayısını dışarıdan bir müdahaleyle çok hızlı bir şekilde arttırmak. Amaç ne? Videonun daha popüler görünmesini ve böylece daha fazla insana ulaşmasını sağlamak.
Ama olay sadece rakamları şişirmek değil. Asıl vaat o beğenilerin bir kartopu etkisi yaratması. Yani anında bir görünürlük patlaması yaşanacak, bu patlama gerçek organik takipçileri çekecek ve tabii ki en sonunda da para kazanma kapıları aralanacak. En azından iddia bu.
Tamamdır. Şimdi gelelim en merak edilen kısma. Bu servisler tam olarak nasıl çalışıyor? Gelin şu mekaniğin içine biraz daha yakından bakalım.
İşin en şaşırtıcı yanı sürecin ne kadar basit pazarlandığı. Diyorlar ki tek yapman gereken videonun linkini kopyalayıp yapıştırmak, sonra kaç tane beğeni istediğini seçmek. Ve hepsi bu. Dakikalar içinde beğenilerin hesabına yağmur gibi yağdığı iddia ediliyor.
E tabi bu durum hepimizin aklına o en önemli soruyu getiriyor. İyi de bu iş hesabım için güvenli mi?
İşte burası gerçekten çok önemli. Bu hizmeti sunanların anlattığına göre güvenli ile riskli arasındaki en net çizgi şu. Eğer bir servis sizden TikTok şifrenizi istiyorsa işte o an kırmızı alarmların çalması lazım. Güvenli sistem şifre istemez diyorlar. Şimdi de gelelim bütün bu stratejinin asıl hedefine. Yani o her şeyi kontrol eden o güçlü TikTok algoritmasını etkileme meselesine.
Bütün olayın kilit noktası aslında şu: yüksek sayıda beğeni TikTok algoritmasına gönderilen güçlü bir pozitif sinyal olarak görülüyor. Yani algoritma, hmm, insanlar bu videoyu sevdi, demek ki bu iyi bir içerik diye düşünüyor. Ve işte o iddia edilen domino etkisi tam olarak burada başlıyor. Bakın, zincirleme bir reaksiyon vaat ediliyor. Beğeniler aniden artıyor, algoritma videoyu popüler diye etiketliyor, sonra hop video kendini keşfet sayfasında buluyor. E keşfete düşünce ne oluyor? Gerçek organik izlenmeler patlıyor ve bu izlenmeler de yeni takipçilere dönüşüyor. Yani buradaki iddia çok net. Eğer düşük beğeniye sahipseniz kendi küçük çevrenizde sıkışıp kalıyorsunuz ama beğeni sayısını bir anda fırlattığınızda bu size keşfet sayfasının o büyük sahnesine çıkmak için bir fırlatma rampası görevi görüyor. Ve son olarak bu servisleri anlatan kaynak, peki hangi hizmete güvenmeli sorusuna da kendi açısından cevaplar veriyor. Nelere dikkat etmek gerektiğine bir bakalım. Yaptıkları en önemli ayrım gelen beğenilerin kaynağı ile ilgili. Yani bu beğeniler gerçek insanlardan mı geliyor yoksa otomatik yazılımlardan, yani botlardan mı? Argümanları şu: gerçek kullanıcı beğenileri daha kalıcı ve algoritmanın gözünde daha doğal duruyor. Ama bot beğenileri ise zamanla silinebiliyor ve algoritma tarafından tespit edilme riski daha yüksek. Bu yüzden de bir hizmet seçecek olursanız kendinize şu soruları sormanızı öneriyorlar. bir. Şifremi istiyor mu? iki. Beğenilerin gerçek kullanıcılardan geldiğini söylüyor mu? üç. Ödeme yapacağım sayfa güvenli mi? Ve dört. Bir sorun yaşarsam karşıda bir muhatap bulabilir miyim? Yani özetle bu sektörün içinden gelen en önemli tavsiye şu: her şeyden önce ama her şeyden önce hesap güvenliğinizi düşünün. Ve tüm bunlar bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Popülerliğe giden böyle bir kısa yol varken bu durum dijital dünyada gerçek başarı ve özgünlük için ne anlama geliyor? Rakamlarla satın alınan bir şöhret, akıllıca bir strateji mi yoksa sadece içi boş bir zafer mi?